Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Önceden kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanımda bugün Fehmi var. Size demiş miydim hatırlamıyorum. Fehmi'nin hesabını söylesin. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Ya hatırlatma bana şunu. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar bak sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane video çektik. O da bir tanesi benim yüzümden, 3 tanesi daha bunun yüzünden. He o zaman 2, bekle, o zaman bu 3. videomuz oluyor. Tamam, 4. video değil oğlum bu. Ben 4 sandım. <gasps> Oğlum bu arada sende bu adam vardı da sen neden oynamıyordun? Tabii ben kaçar. <laughs> Gelsin, bekle gelsin. Beni hesaba katmamışlar. Aha ben öldüm. Oo oğlum ikimiz de nasıl aynı anda ölüyoruz? Daha ilk dakikalar tekrar oynayamaz. Allah rızası için bak tekrar oynayamaz. Harbi olmak. Video çekmeden önce ilk başta çok güzel oynuyorduk. Birinci oluyorduk. Şimdi olamıyoruz. Harbi ya, nazar değdi ya. Oğlum az kalsın videoyu kapatıyordum ha gene. <laughs> Harbi bu arada. Gel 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 gel. Sen gel bakayım. Yemici oğlu gel. Yemici oğlu. Oğlum bu arada. La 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 kaç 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 kaç. Sen benim sözümü dinle, kaç. Heh. Sen et et et. Eğer var ya oradan çıkarsan. Sana var ya öyle. Şurada bir tane adam var gibi. Yokmuş. Oğlum bekle geliyorum. Ölme şimdi yine. Ki ölmedin daha. Ölmedin. Eminsin. Eminsin. Ha burada adam varmış gibi geldi bana. Aa aşağıda aşağıda aşağıda. Bak bak şu gerçek, şu gerçek. Vallahi billahi tillahi killahi. Oğlum bana tek attı. Sen bence ona özel gücünü at. Şimdi bekle. Şimdi. 3, 2, 1 saniye daha dayan. Oy orasını ya. 1 saniye. 1, 1. Oğlum ben 0 kill aldım. Oğlum bekle, ben adam değiştireceğim ya. Ben bunu oynamıyorum.
Max mi? Oğlum bekle ya. Ne oynayayım, ne oynayayım? Peki lan benim Moe'me ne oldu Moe? Çok güzel oynardım la ben ona. Ah Moe. Oğlum sen neden adam değiştirdin? Sen... Oğlum ben hangi karakteri seçeceğimi bilmiyorum ki. Bak şimdi arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar diğerki videomuzda ben hangi karakterle oynayayım ama güzel karakter olsun. Eğer güzel karakter olmazsa oynamayacağım. Güzel bir karakter olsun. Onunla oynayacağım diğerki video. Geldi. Benim yorumlar oğlum, yorumlar zaten otomatik açılıyor ki. Geliyor. Hadi bana yazın. Belki. Şaka lan şaka. Oğlum orada ne oluyor? Bak bize gelecek ha bu. Sen başka bir yere git. Ben doğarım. Kaç kaç sen kaç. Eğer bu bana da gelirse var ya. He tamam gitti gitti. Anam lan geliyorum. Yattım. Yattım ben. Tamam aldım. Oğlum herkese sakin oğlum. Herkes ayı gibi saldırma. La kaç. Harbi oğlum. Bu ne ya? Biz bence en iyisi saklanalım. İkinciye kadar bekleyek. Harbi o da doğru. Video çekmesek var ya ben burada 2 saat beklerim sana yemin ediyorum. Az saldır. Adam bana tek atacak. Öldürdüm la. 200 kilometre öteden öldürdüm. Oğlum alsana şu enerjiyi. Ben buna mal. Bekle ben şimdi onu alacağım. Sen bekle dur. Dur bak şimdi bekle. Dur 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 dur.
Bekle ya oğlum. Ula! Ula! Adam beni aldı şeyini. Aa ben de ortadayım. Aa tamam, ikinci olduk. İyi gene iyi iyi. Tamam ikinci olduk oğlum. Gene iyi. Tamam aldın onu. Çok iyi. Adamsın. Evet şimdi birinci, ilk kez birinci olduk. Tekrar oynaya bas bu arada. İlk kez birinci olduk. Bakalım kaç kez olacağız. Benimki çekiyor da seninkini bilemem. 2 saatten beri durdurduğu için. Bakayım benimki de çekiyor, tamam. Kontrol et oğlum, kontrol. Bu arada bugün aşamalı da oynayak. Oğlum ben şeyim ya. Altın. Neden? Oğlum olsun, ne fark edecek? He doğru, tamam şimdi anladım, tamam. Oğlum bak öldürecek bizi. Bizim sıfır enerjimiz var. Tamam işte adamın iki enerjisi var. Bak kendi ağzına diyorsun. Kaçıyoruz herhalde. Burada sütten çıkmış kaşık gibi sabit durmuyoruz ya. Bekle oğlum ben bunlara ya. Harbi oğlum gelin la. Gelin la buraya. Aynen. Ben ikisini de alırım aynen. Neyse. Aa ben net. Aa Dynamike öldü. Öldür onu. La öleceğim. Oğlum bekle ya. Oynayamayırım. <gasps> Oğlum bak şunun özel gücünü al. Yoksa bak bu beni vallahi öldürür ha. Şurada bak, tam şurada. La. Gitmiş. Aldın onu. Hayır ya. Adamsın. Şurada bak, şurada şurada aynen. Aldın onu canım büyüklüğüm. Allah'ım şunu öldüreyim. İçim rahatlayacak sana yemin ediyorum ya. Tamam ben o kadar dayanırım herhalde. Evet bana da öyle geldi. 1-0 dayandım dayandım dayandım. Tamam bak özel gücüm de olsun var ya, ikisi de yok oldu. Sana yemin ediyorum özel gücüm de olsun ikisi de yok oldu. Öldüm la. At özel gücünü, özel gücünü at. O ondalı at. Şunu at, şuna şuna.
Biliyorum.
2 dakika sonra yemeğe geleceksin.
Olsun oğlum. 2 dakika, 2 dakika şey ikinci olduk, konuşamıyorum ya.
Ben sana bir şey demiyorum.
İki.
Allah sana
Tekrar oynaya basaydı. Harbi oğlum kolay oluyor la. Var ben Mortis mi oynasam diye düşünüyorum da. Tamam düşüneceğim. Diğer iki maç oynarım. Diğer iki maç oynarım. Harbi la. Oğlum sen ne yapıyorsun? Aynen. Oğlum bak şu iki yükü alırsa biz net bittik. Oğlum ölmedi lan. Ben öldüm. Ya oy. Bekle. Pusu pusu. Aynen sen öldün ki. Benim canıma bak sen. Oğlum aldın onu. Canı 19 lan. Aldım. Sakin. Lo. Aldım yükü de ben öleceğim şimdi. Bekle sen beni koru. Bak şimdi hepsi yok olacak şimdi bekle. Canımı bir basayım. Ana. Geri çekildim. Bekle bak şimdi. Neredeler? Tamam onları saldırmayacağım bekle. Şu 5 yüklüye saldıracağım. Aa ne oluyor? Hayırdır la? Buranın yükü benimdir. Aldım onu. Koş koş koş. Oğlum ben oraya gidecektim de işte. Bekle. Oğlum onun 5 yükü var, alırız onu. Tamam onlar uçtalar, uçta uçta. Onlara vuramayız. Bekle oğlum benim özel gücüm de olsun. Daha hepsine bak ben onlara ne yapacağım. Aha vuruyorum gizli gizli. Çaktırmadan vuruyorum.
Muhammed.
Alıyorum.
Haydi yeme.
Bekle şimdi. Aa atladı atladı atladı. Nereye atladı?
Yeme.
Nereye atladı bekle. Aa ikinci olduk. Tamam iyi iyi iyi. Aldım onu. Geliyor buraya geliyor buraya geliyor buraya. Ben ölürüm. Net ölürüm. Oğlum neden donuyorsun? İkimizi de kendine çekecek. İkimizi de kendine çekecek. Tamam aldık.
Tamam. Bekle oğlum. Onu diğerki videoda çekelim. Tamam. Şimdi bitsin bence. Ben sana şimdi kapatalım, söyleyeceğim neden olduğunu. Tamam. Evet. Hadi görüşürüz.